Arkadaşlar herkese merhaba. Haroşa örgülerinizde kenarlarında kullanabileceğiniz bu tırtıklı model yelek kenar patlarında kullanırken çok şık bir görüntü elde ediyorsunuz. Artı parçalı ördüğünüz yeleklerde dikiş yapmak için kusursuz kullanabileceğiniz bir model. Ben bunu uygularken ilk baş ilmeğimi boş alıyorum. Ben haroşa örgümü de üstten alarak örüyorum. Hem daha yumuşak hem de daha tok bir görüntü elde ediyorsunuz. Şimdi son ilmeğe kadar haroşa örgülerimizi örelim. İlk başta ilk ilmeğimizi boş almıştık. Burada son ilmeğimizi örüyoruz. Dönüyoruz. İpimiz arkada. İlk ilmeğimizi tekrar boşalıyoruz. Yine aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Son ilmeğimize kadar örelim. Siz yine istediğiniz gibi örebilirsiniz. Sadece tek dikkat etmeniz gereken dönerken son ilmeğinizi örmek. Bir arka sıraya döndüğünüzde ilk ilmeği örmeden almak. Şimdi ördüm, dönüyorum ve bu şekilde bir kenar elde ediyorsunuz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.